Eğer kollarınız büyümüyorsa size göstereceğim bu altı egzersizi uygulayın. Anında sonuçları göreceksiniz. İlk egzersize başlayalım. Seated barbell curl yapıyorum burada. Gördüğünüz gibi tekrar aralığı yarım. Tamamen bileklere ve bisepslere vuruyor. Hem kollarınızı hem de bileklerinizi büyütmek istiyorsanız en iyi egzersiz bu diyebilirim. İkinci egzersiz, arka kola geçelim. Burada gördüğünüz gibi skull crusher yapıyorum Z-bar ile. Eğer triceps kaslarınız level atlasın istiyorsanız bu egzersizi uygulayın. Geçtik üçüncü egzersize. Burada da klasik biceps curl yapıyorum. Farklı olarak harekete direnç bandı ekleyerek kas aktivasyonunu maksimum hale getiriyorum. Siz de bu şekilde deneyin. İnanılmaz fark göreceksiniz. Geçtik dördüncü egzersize. Burada triceps push down yapıyorum. Gördüğünüz gibi direnç bandı ile yapıyorum. Ama siz tabi salonda cable'da yapabilirsiniz. Evet, yine kolları inanılmaz şekilde patlatacak beşinci egzersize geçiyoruz. Sehpayı incline bir açıya alıyoruz ve kollarımız yanana kadar bu egzersizleri uyguluyoruz. Sıradaki ve son egzersiz yine bilek bölgesine yönelik, hatta daha çok şu eklemleri bile çalıştırıyor diyebiliriz. Wrist curl yapıyorum. Barbell ile kırk kiloyla gayet etkili bir şekilde çalıştırabildim. Evet, sizlere kollarınızı ve bileklerinizi patlatacak en iyi egzersizleri verdim. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.